Herkese merhabalar arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat öncesinde Twitter üzerinden bir metin paylaştım. Bu metin bugünkü saat 17'de gerçekleşen haber öncesi DXY ile alakalı paylaşmış olduğum ön fikrin devamında gerçekleşen fiyat hareketlerinin yorumlanmasıyla alakalıydı. Bu paylaşmış olduğum metinin havada kalmaması adına bu videoyu çekmeye karar verdim. O sebeple şu an kayıttayım. Bugün EURGBP üzerinde konuşacağız biraz. Saat 2 Temmuz saat 16'da başlayan yapı ve devamında gerçekleşen fiyat hareketlerini günümüze kadar incelemeyi planlıyorum. 15 dakikalık grafik üzerinde başlıyorum. Ve başlangıç noktamı şurası olarak belirliyorum. Yani şuradaki yapının ne olduğunu önemsemiyorum. Şöyle bir yükseliş varmış yokmuş umurumda değil. Sadece şuradaki başlangıç anım benim için önemli. Ve o noktadan artık başlayalım. İlk başta şöyle bir düşüş gerçekleşmiş 1. Sonrasında yatayda bir hareket gerçekleşmiş 2. Devamında bir düşüş daha gerçekleşmiş 3. Şimdi buraya kadar her şey okey. Niye? Elimizde şöyle bir üçlü hareket var. Bunun ABC, WXY vesaire olmasından bağımsız. Tamamen elimde 3 tane farklı yapı var. Düşüş, yatay, düşüş şeklinde. O yüzden ben bunlara üçlü düzeltme ya da üçlü düzeltme demeyeyim de üçlü hareket diyeceğim. Ve buna göre yorumlayacağım. Şimdi elimde burada üçlü bir hareket var. Üçlü hareketten sonra ben ne beklerim? Ya bu üçlünün beşliğe tamamlanmasını beklerim ya da üçlü olarak tamamlanmasını ve fiyatın yön değiştirmesini beklerim. Eğer beşliğe tamamlanacaksa şuradaki fiyat hareketinin bu kadar kısa olmasını beklemem. Buradaki fiyat hareketinin şöyle bir şey olmasını beklerim. Yani buradaki fiyat akacak. Şöyle gelecek hiç durağı olmadan. Hızlıca aşağı inecek. Burada hızlıca bir aşağı inme var mı? Yok. Bu sebeple ben buraya üçlü hareket diyeceğim. Üçlü hareketten sonra ne bekliyordum? Beşli değilse yukarı bir düzeltme ya da yeni bir tepe hareketi, yeni bir tepeye gidecek hareket beklerim. Baktığımız zaman burada yeni bir tepe gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. Burada bir 618'e dokunuş var. Yani fiyat buraya geliyor. 618'e kadar. 618'de insanlar tereddüt ediyor. Tereddüt ediyor. Bu fiyat yeni bir tepe yapacak mı? Yoksa düşecek mi veya bir düzeltme verecek mi gibisinden. Bu da insanların ruh halinde değişime, ruh halinde yani kitlesel ruh halinde bir değişim ortaya çıkmasına sebep oluyor. Ve insanlar satış yapmaya başlıyor. Zaten buradaki kararsızlığı da görebiliyorsunuz. Fiyat şu şekilde inmiyor. Şu şekilde kararsız bir kitle var içeride. Bu kararsız kitle fiyatı buraya kadar taşıyor. Buraya kadar taşıdıktan sonra ufak bir hareket gerçekleşiyor yukarı yönlü. Ve ardından fiyat sert bir şekilde aşağı geliyor. Demin ne demiştik burada? Bir düşüş, yatay, bir düşüş daha. Çok hızlı olmasa da bir düşüş. Bir yatay, bir düşüş daha. Şimdi bu düşüş uzamış mı? 5'te olsun 5'e tamamlayacaksa şu düşüşün hiçbir şekilde ara vermeden buralara falan gelmesini beklerim. Gelmiş mi? Gelmemiş. Demek ki burada bir üçlü hareket var. Buradan yola çıkarak elimde şöyle bir üçlü hareket var dedim. Üçlü hareketin devamında ne bekliyordum? Yukarı bir yeni hareket bekliyordum. Bu hareket yeni dip olabilir, yeni tepe olabilir, düzeltme olarak kalabilir. Ama bir yukarı hareket bekliyordum ve o yukarı hareket de gelmiş. Bu yukarı hareket yine 618'den dönmüş. Aşağı yeni dip yapmaya gitmiş. Bu yaptığı dipte de bu sefer burayı baz almayıp burayı baz alıyorum. Çünkü bunun 618'inden dönmüş. Bir hareket, iki hareket, üç hareket. Yine elimizde üçlü bir hareket var.
Bu hareket de şöyle bir hareket. Anlamışsınızdır zaten. Biraz üst üste bindiği için bu şekilde gösteriyorum. 5'li değil çünkü 5'e de tamamlamayacak. Niye? Çünkü uzamıyor aşağıya. Uzasaydı tamam derdik. Zaten hani bunu grafiği takip etmeye de analizden ziyade işlem olarak düşünürseniz sizin işlem almanız gereken şey ne? Bu hareket üçlü mü olacak, beşli mi olacak? Üçlü olacaksa buradan şansını denersin. Şanslıysan burası üçlü olarak kalır ve buradan yukarı gider. Değilsen burası beşli olur ve aşağıya gider, seni stop eder. Şans faktörü de burada zaten devreye giriyor. Şurada şansını deneyeceksin. Her neyse. Bir üçlüyü burada bitirdi. Yukarı 618'e gitti. Geldi. Burada bir üçlüyü bitirdi. Yine yukarıya gitti. Bu seferki hareket biraz daha net. Niye diye soracak olursanız. Yine bir üçlü hareket var. Yukarı, aşağı, yukarı. Burada bir yatay düzeltme gerçekleştirdiği bariz belli. Buralar mesela birbirine geçen farklı yapılardan oluşuyor. Şu düşüş. Ama burası tamamen net bir şekilde ben yatayım diyor. Yatayım dedikten sonra şu şekilde yatayım dedikten sonra fiyat bakın yine bir üçlü yapıyor aşağıya. Üçlü yaptıktan sonra yine 618'e gidiyor. Satışıyor. Ve şöyle bir üçlü yapıyor. Üçlüyü tamamladıktan sonra fiyat çok ufak bir hareketle düzeltme yapıyor ve tekrardan aşağı gidiyor ve şöyle bir yapı oluşturuyor. Yani burada fiyat genel olarak birbirini tekrar eden yapılarla, birbirine geçen yapılarla aşağı doğru geliyor. Sonuçta nasıl bir hareket oluşmuş oluyor? WXY. İçinde bir WXY daha. Şurayı büyütürsek. Sonrasında burayı da katarsak. Burası bir WXY'di. Toptan alırsak. Etiketimizi koyarız. Şimdi birileri gelip diyebilir ki şurası WXY değil de ABC. Yani ABC saymışsın ya da WXY saymışsın, ne fark edecek? Aslında çok şey fark ediyor da. Yani o seviyeye gelmediysen pek de bir şey fark etmiyor. Sonuçta orası üçlü bir hareket. Yani ben burada zaten size anlatırken burayı düzeltmeye ya da itki olarak anlatmadım. Tamamen bir düşüş, bir yatay, bir düşüş, toplamda 3 hareket var diye anlattım. O yüzden üçlü bir hareket dedim. Ve WXY'de, ABC'de üçlü bir hareket. Ama ayrımına gelecek olursanız dalga C'de beşli bir form gerekiyor. Şöyle bir düşüşte, yani şu şekilde bir düşüşte o beşliği bulamazsınız. Bir şu kısımda içinde şunu yapması gerekir. Yani bu hareket olmadığına göre sadece dipte büyük ihtimal şurada çok hacim girdi. Burası peak yaptı. RSI'de hacimli ve sonrasında yukarı çekti. Bu sebeple dalga Y. ABC sayana da ne diyebilirim? Devamında da WXY şeklinde burada yapıyı bitirdi. Ve fiyat burada yapıyı bitirmesiyle yukarı yöneldi. Ne dedik? Üçlü yapıyı bitirdi, yukarı yöneldi. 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 Geldi, bitirdi, yukarı yöneldi. Geldi, bitirdi. Şimdi yukarı tekrardan yönelecek. Burayı Anladığınızı düşünüyorum. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde bir sayım yapmadım. Tamamen 1 2 3 yapı, 1 2 3 yapı, 1 2 3 yapı. Gitti 618'den döndü geldi. Gitti 618'den döndü geldi. Yatay yaptı, geldi. Üçlü yaptı, 618'den döndü bir daha geldi gibi basit bir şekilde anlattım. Karmaşık geliyor olabilir. O da normaldir. Her neyse artık şuradan başlamıştık. Şuraya geldik. Burası deminki başlangıç noktamdı. Burası şimdiki başlangıç noktam. Bir üçlü hareket bitti. Yukarı yönelecek. Bu yukarı yöneliş yeni bir tepede olabilir. Düzeltme olarak kalıp yeni dip de yapabilir. Bunu bilerek devam ediyorum. Ufak bir yükseliş hareketi geliyor. Düşüş. Şöyle yukarı yönlü yatay düzeltme varmış gibi yapıyor. Artık buradan ne beklersin? Yıkılacağını beklersin ama yıkılmıyor. Niye? Çünkü şuradaki 618'deki alıcı kitlesi fiyatı tutuyor. Dediğim gibi burada short denersin. Stop olursun. Şansını denemiş olursun. Ama bu short'u da normalde denemezsin. Niye denemezsin? Sadece şuradaki yapıyı baz alırsan denersin. Yani şuradaki yapıyı baz alırsan denersin ama çok muhtemelen, yani şu an burayı bilmiyorum. Ama çok muhtemelen fiyat şurada şu flati tamamladıktan sonra, şuradaki yatay yukarı yönlü yatay düzeltmeyi tamamladıktan sonra sizin aldığınız shortla birlikte aşağı gelip şurada da bir düzeltme vermiştir. Şurada da şöyle bir düzeltme vermiştir. Bunun sayesinde yukarı gitmiştir. O yüzden hani buradan short alsanız da şu son kısımdaki dakikalık alanlarda veya saniyelik alanlarda o işlemi kapatmanız gerekiyordu ki şöyle bir yapı bitirmiş. Onun devamında buradan tekrar yıkılmayı çok da beklemek sağlıklı değil. Her neyse. Yukarı bir hareket, yataylı bir hareket, yukarı bir hareket, üç hareket bitti. Ne bekliyorum? Aşağı giriş bekliyorum. Yeni bir dip ya da düzeltme. Fiyat geliyor 618'den yukarı gidiyor 618'e, aşağı geliyor 618'e. Şuradaki 618, şuranın 618'i, buradaki 618, buranın 618'i. Burada bir üç hareket bitti. Ne bekliyorum? Düzeltme ya da yeni bir tepe. Fiyat geliyor. Şurada mesela çok kararsız mumlar var. Bu ne demek oluyor? Fiyat buraya gelmiş 618'e düşmüş, bir daha gitmiş, bir daha düşmüş. Yani burada bir alış satış var. Yani burada fiyat hareketi muhtemelen aşağı yönlü düzeltme vermiş. Gitmiş yukarı. Üçlü hareketi bitirmiş. Yatayda hareketler yapmış. Ve tekrardan yukarı gitmiş. Yani ne oldu? Bir yukarı gidiş, iki yatay, üç yukarı gidiş. Fiyat artık burada. Burada bir düşüş, yukarı gidiş, aşağı gidiş, yine bir üçlü hareket, yatay düzeltme. Yukarı gidiyor 1, aşağı geliyor 2, yukarı gidiyor 3. Görüldüğü üzere 3 bir şekilde ilerliyor fiyat. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi burayı 5'e sayanlar da olabilir. Saysınlar. Ben bu şekilde memnunum. Ya görüldüğü üzere 3'ün devamında fiyat yön değiştiriyor. Her neyse. Başlangıç noktam şu an burada. Buradaydım, buraya geldim. Aşağı düştü, yukarı geldi, aşağı düştü. 1, 2, 3 yine. Yukarı gitti 1, aşağı geldi 2, yukarı gitti 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi burada ne beklerim? Aşağı bir düşüş, düzeltme ya da yeni dip. Fiyat peki burada ne yapmış? Çok hızlı bir şekilde yeni bir dip yapmış. Bu sefer ne oluyor? 1, 2, 3 yapıyor. Fiyat artık yeni bir tepe ya da düzeltme yapacak. 1, 2, 3. Büyük ihtimal burada da düzeltmeler verdi. Ve fiyat şuna evrildi. 1, 2, 3. Buraya kadar her şey okey. Sıkıntı var mı? Yok. Şu an buradayım.
Buranın sayımını yapalım.
Couldn't win the game.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Burası ABC. W, X, Y. Şöyle bir şey bırakmışız.
In between red and blue, yeah, tell the truth, there's nothing
Şurası ABC. Burası niye ABC? 1, 2, 3, 4, 5. Burada mesela bir beşli yapı var. Bu çok net. 1 yükseliş, 2 düşüş, 3 yükseliş, 4 düşüş, 5 yükseliş. Görüldüğü üzere 1, 2, 3. Normalde burada bitmesi gerekiyordu üçlü yapı. Bitmemiş. Yatay bir hareket yapıp, ufak bir hareket yapıp tekrar tepeye gitmiş. Yani beşli bir yapıya bürünmüş. Hemen etiketlerimizi koyalım. W, X, Y yaptık. Şimdi W, X, Y yaptık ama fiyat tekrardan yeni bir tepe yapmış. O zaman ne olabilir? W, X, Y, X, Z.
I'll leave you to it now.
Ardından fiyat 1 düşmüş. 2 yükselmiş. 3 düşmüş. Şurada. 4 yükselmiş. 5 düşmüş. Yani burada bir beşli yapı var. 1, 2, 3, 4, 5.
Couldn't win the game.
Hemen etiketimi atayım. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında şurası da yatay. Ama dur ben şöyle bir 5 bitirdi. Şimdi ne oldu?
In between red and blue, yeah, tell the truth,
Ne dedik? Burayı da bitirdik. Burada bir beşli yapı var dedik. Niye dedik? 5 farklı yapıdan oluşuyor dedik. Düşüş, düzeltme, düşüş, düzeltme, düşüş diye. Ve de artık buradayım. Başlangıç noktam burası.
Taught me to
Şimdi ben şunu biliyorum. Eğer ki burası WXY ise, ardından bir düzeltme geliyorsa ve ardından da beşli bir yapı geliyorsa bu yapı ABC olmak zorunda. Hani benim etiketim bu şekilde olmak zorunda.
In between red and blue, yeah, tell the truth, there's nothing to lose.
Niye olmak zorunda? Çünkü farklı bir opsiyon yok yani. Üçlü olduysa, arkasından bir üçlü geldiyse, devamında beşli geliyorsa bu bir ABC'dir. Burayı ve WXX şeklinde 5 farklı dalgadan oluşuyor ama hepsi düzeltme dalgaları olduğu için 5 farklı yapıdan olsa da üçlü olarak düşünün. Yani düzeltme olarak kastediyorum bunu. Şimdi başlangıç noktamız burası ve buranın bir ABC olduğunu, düzeltme dalgası olduğunu biliyoruz. Artık şuradayız. Buraya geldik yine. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yani burada neler oldu diye daha da detay isterseniz şöyle bir flat yapmış, yukarı yönde bir flat yapmış. Gelmiş şöyle bir üçlü şeklinde. Şöyle bir üçlü düzeltme oluşturmuş. Ardından fiyat hızlıca 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 5 saymış. Yani burası bir ABC. Şimdilik en küçüğünü alalım. Şöyle bir 1, 2, 3, 4, 5 farklı yapıdan oluşan bir yapı var. Şimdi burası şu şekilde WXY şeklinde de olabilir. Yani şurası kendi iç dalgası da olabilir. Y'nin iç dalgası da olabilir. Bir diagonal yapı da olabilir. Yani bunu bilemem şu an. Ama ben şunu bilebilirim. Devamında bir düzeltme hareketi geliyorsa kesin bir aşağı düşüş olacaktır. Burası diagonalse.
Üçlü bir dalgaysa daha öncesinde yaptıklarımız da aynısı. O yüzden buranın şu an için diagonal ya da WX olmasının veya farklı bir yapı olmasının benim için bir önemi yok. Nerede kalmıştık? Yani buranın diagonal ya da WX olmasının benim için pek de bir anlamı yok. Devamındaki kısımdan devam edeceğim. Daha öncesinde ne yaptıysak yine aynısını yapacağız. Üçlü bir yükseliş, düşüş, yukarı gidiş, tekrar geliş, o gelişte üçlü, ufak bir düzeltme, tekrar aşağı geliş, yeni bir düzeltme, tekrar aşağı geliş. Artık şunu söyleyebiliyoruz rahatlıkla. Burası bir diagonal olsaydı, burada bir dalga C ya da dalga 3 görecektik. Burası bir dalga 3 değil. Niye? Dalga 3 olsaydı şuradaki gibi mesela bir sert ve hızlı yükseliş görürdük ya da nerede? Buradaki gibi mesela sert ve hızlı bir düşüş görürdük. Ama yani düşüşün eğrisine baktığınız zaman şu şekilde düşüyor. Fark ettiyseniz bu mesela daha dik. Bu mesela daha dik. Bu mesela daha yatay, daha oval. O yüzden buranın bir dalga 3 olmadığı kesin. Dalga C mi diye soracak olursanız pek değil. Niye değil? Yani yine kendi içerisinde dalga 3'ü göremiyorum. Dalga 3 olması lazım. Dalga 3'ün kendi karakterine uyan bir kendi karakterine uyması gerekiyor dalga 3'ün. Dalga 3'ün karakteri de sert, hızlı, hacimli, momentumlu olması gerekiyor ve burada da öyle bir hareket yok. O yüzden ben buraya ne diyorum? WXY diyorum. Burada bir 5 olmadığına göre burası bir WXY. Bunda karışmaması adına şimdilik küçültüyorum. Şu an başlangıç noktam buradaydı. Buraya geldi. Yine yükseliş 1 2 3 düşüş. Yine yükseliş 1 2 3. Burada ufak bir şey yap, hareket sonrasında tekrardan tepeye. Şimdi ben ne yaptım? Bir üçlü yaptım, düzelttim, bir daha yukarı gittim. Yani burası yine WXY. Niye WXY? Çünkü burada bir dalga 3 yok. Dalga 3 yoksa dalga burası bir dalga 5 değildir. WXY XZ'dir mesela. O da yine sonucu değiştirmiyor, WXY yapıyor. Şimdi yine buradayım. Başlangıç noktam burada. Geldi fiyat. Ufak bir düzeltme. Yeni bir dip. <clears throat> Üçlüyü tamamladı. Yukarı gitti. Aşağı geldi. Yukarı gitti. Burada bir yatay düzeltme. Yine üçlü. 1, 2, 3, 1, 2, 3 yaptıysa bunu yapıyor olabilir. Yani yapıyor olabilirden ziyade üçlü bitirdiyse aşağı gelecek. Bu aşağı gelişte de biraz bilginiz varsa daha doğrusu teknik bilginiz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Demek ki burası bir flat düzeltme. Aşağı 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir düşüş. Ve burası da flat olarak kalıyor. Fiyat artık daralarak geliyor. Yine bir üçlü düşüş, üçlü yükseliş, düşüş, yine bir yukarı gidiş. Ne oldu? Bir üçlü hareket yaptı. Sonra geldi aşağı bir üçlü hareket yaptı ve burada bir hareketi bitirdi. Şimdi burada neyi atlamış olabiliriz bu yeni dip geldiğine göre? Yani şu kadar küçük bir yapı varsa bu yapı ya buranın devamıdır ya da burası farklı bir yapının devamıdır. Farklı bir yapının devamı değil. Niye değil? Devamında fiyat yukarı gitmiş. Demek ki bu yapı buraya bağlı. Şimdi bu yapı bu ABC'nin içerisinde mi yoksa farklı bir yapı mı? Ya da biz burayı ABC olarak etiketlerken yanlış mı yaptık? Ona bakmamız gerekiyor. ABC dedik. Yukarı gittik. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle de etiketleyebiliriz. Pek hoş olmasa da. Çünkü gerçi etiketlemeyelim. Niye etiketlemeyelim? Çünkü dalga D diyeceğimiz yer çok ufak kalıyor. Dalga E sarkma yapabilir ama dalga D o kadar kısa olmaması gerekiyor. Peki bunun içerisinden nasıl çıkabiliriz? <clears throat> Yukarı gitti üçlü, aşağı geldi üçlü, yukarı gitti üçlü. Şöyle yaparsak olur. Buradaki ABC'yi sileriz.
Bunu buraya koysam. Burası zaten üçlü demiştik. Burası üçlü demiştik. Burada yanlış yaptık diyelim ve burası, biz burayı fiyat aldık ama o şekilde değilmiş. Bu şekilde bir yapıymış. Mümkün mü? Mümkün. ABC yapalım gerçi. Şunun derecesini bir tık yükseltelim. Çünkü artık yapı netleşmeye başladı. Şimdi bu değişiklik bize ne kaybettirecek? Bir kere biz burada ABC dedikten sonra şu long aldık ya. Bu longumuz stop olabilir. Buradaki gözden kaçan hatamızdan dolayı. Yani şuraya şöyle bir ABC aldık ya. Bu long'dan, bundan dolayı buradan long denememiz olacaktı. Bu long'u denedik, şöyle bir üçlü gördük. Dedik ki bu yapı gitmeyecek. Gitmeyeceği için de biz bu işlemi kapatsak mı diye düşündük. Kapatmadık, risk aldık diyelim. Entry stop olabiliriz. Ya da bu yapı aşağı devam edip stop edebilir. Ya da işlemi kaçırmış olabiliriz. Beklersek de tabii o ayrı bir durum. Burası da şöyle bir yapı dersek. Şimdi elimize ufak tefek bir şeyler geldi. Ne geldi? Burası. Şöyle bir yapı. Şöyle bir yapı. Böyle bir yapı. Böyle bir yapı. Bu da böyle bir yapı. Şu kısım çok uzun olmasaydı burayı A, B, C, D, E şeklinde etiketlerdim. Ama etiketlemeyeceğim. Çünkü burası çok fazla zaman almış şu kısım. Bu sebeple diyeceğim ki burası başlı başına bir hareket, düzeltme hareketi ve ardındaki hareket farklı bir yapıya ait. Bunu düşünerek başlangıç noktamın burası olduğunu kabul edip devam ediyoruz. Şimdiye kadar fiyat şuradan itibaren, şuradan itibaren şu kısma kadar tamamen anlatmış olduğum üçlü yapıların birbirleriyle olan ilişkisi içerisinde geldi. Bu kısma kadar sıkıntı yok. Bu kısımdan sonrası işler değişiyor. Niye değişiyor? Yukarı bir üçlü düzeltme yaptı. Artık düşüş beklerim. O düşüş geliyor ama tatmin etmiyor. Yani şöyle bir düşüş yapmıyor. Burada kalıyor. Burada kaldıktan sonra fiyat şöyle bir yatayda yukarı üçlü düzeltme yapıyor. Bu ne demek oluyor? Ben artık gideceğim. Çünkü burada böyle bir yatay düzeltme yaptım yukarı. Burada bir yatay düzeltme yaptım yukarı. Artık ben yıkılacağım. Ama ne oluyor? Geliyor 618-786 aralığında pat diye patlıyor. Demek ki fiyat burada artık bu döngüyü kırıyor. Şurada bu döngü kırılıyor. Dediğim gibi şuradan zaten bir long alınabiliyordu. Ya bu longu entry stoplarsan kar almadan kapatırsın, o ayrı bir durum. Ama buraya kadar geldik. 11 Temmuz. Yani fiyat burada döngüyü kırdı. Ve hızlıca yukarı atmaya başladı. Bir yükseldi, düştü, bir yükseldi. Üçlü yapı tamamlandı. Geldi aşağı bir yatay düzeltme yaptı. Yukarı gitti, bir daha geldi. Ne oldu? 1, 2, 3 yaptı. Üçlü düzeltmeyi tamamladı. Yukarı gitti 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Şöyle bir hareket. Bir daha yukarı. Şunu tamamladı. Şöyle bir üçgen yaptı. Yukarı bir daha gitti. Ne oldu? Şunu tamamlamış oldu. Geldi aşağı üçlü.
Gitti yukarı üçlü. Bir daha geldi. Şunu tamamlamış oldu. Bir daha yukarı gitti. Bu yukarı gidişi ne olabilir? Tek başına kalmış. Burası bir X olabilir. Ya da şöyle bir yatay üçlünün son bacağı olabilir. Artık o sizin hayal gücünüze ve yorumunuza kalmış. Ben buraya X dedim şimdilik. Düşüş, yukarı gidiş, düşüş. Bir üçlü daha oluştu. Buraları artık hızlı geçiyorum. Yani mantığı şurada anladığınızı düşünerek. Şöyle. Burada bir W, X, X var desek. W, X, Y, X, düşüş. 1, 2, 3. Yatay. Gitti buraya. Şöyle. Şöyle böyle. En nihayetinde şöyle bir üçlü hareket. Düşüş. Yukarı gidiyor. 1, 2, 3. Ufak bir düzeltme. 1, 2, 3. Abidik gubidik bir yapı. Düşüyor şöyle. Bunu ne olduğunu zaten hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz. Yani bunda işlem de alamazsınız yani. Geldi buraya. Bir düzeltme yaptı. Şöyle bir hareket tamamladı. Şöyle bir şey olabilir. Diagonalle bitirmiş bir şey olabilir. Burası da yanlış söyledik. Şöyle bir yapı olabilir. Buraları hızlı geçtiğimiz için ufaktan bir toparlayalım. Üçlerle yukarı gittik. Şunu şöyle bir silelim diyeceğiz. Seçemedim hepsini toplu. Totalde ne oldu? 1, 2, 3 oldu. Yani dakikalıktaki demeyeyim de en mikrodaki hareketler üçlü şekilde ilerliyordu. Yine üçlü şekilde ilerliyoruz. 1, 2, 3 yaptı, tamamladı. 1, 2, 3 yaptı, tamamladı. 1, 2, 3 yaptı, tamamladı. Geldik 1, 2, 3 yaptı, tamamladı. Aşağı geldi 1, 2, 3 yaptı, tamamladı. Yukarı gitti yine 1, 2, 3 yaptı, tamamladı. Mesela burası bir, şurada bir beşli yapı barındırıyor içerisinde. Niye? Çünkü gördüğünüz üzere çok güzel bir dalga 3 var. Uyumsuzluk var. Yapı olarak da benziyor. Karakter olarak da benziyor. Şurada mesela bir beşli dalga var ama bu beşli dalga muhtemelen bir dalga C'nin beşlisi. Yani şöyle bir ABC'dir muhtemelen. Onu da ek bir bilgi olarak veriyorum. Bir önemi yok. 1, 2, 3 dedik. Geldik 1, 2, 3. Yukarı gittik 1, 2, 3, 4, 5. Muhtemelen WXX'dir. Ne yaptık? ABC yaptık. Tutunamadı. Bir de güzel çizebilsem. Tutunamadı, düştü. Geldi bir yatay düzeltme yaptı. Düştü. Tutunamadı, bir daha düştü. Yani şunu yaptı. Yine bir yukarı üçlü, küçük bir üçlü yaptı. Geldi. Tutunamadı. Yeniden bir üçlü yaptı. Toparlayacak olursak 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yani şöyle bir üçlü yaptı. Burası üçlü demiştik. <coughs> Oldukça basite indirgiyorum farkındaysanız. Tamamen üçlü yapılar üzerinden kurguluyorum her şeyi. Geldi. Şöyle bir üçlü yaptı.
Bir daha gitti. Ne olabilir? Şu şekilde olabilir. Bu da bunun içinde çok küçük bir üçlü olarak kalabilir. Yani her şey mükemmel değil arkadaşlar. Yani tamamen şunu arıyoruz. Evet ama kimi zaman şöyle bir üçlü hareket de olabiliyor. Kimi zaman şöyle bir üçlü hareket de olabiliyor. Kimi zaman şu şekilde bir üçlü hareket de olabiliyor. Şöyle de olabiliyor. Yani birçok farklı üçlü yapı çeşidi var. Bu sebeple ya hepsinde uzundu bu niye kısa diye sorgulamayın yani beni. Birçok farklı yapı çeşidi var. Yine burada üçlü yapı bitti geldi. Üçlü yaptı. Yukarı gitti 1, 2, 3. Düzeltme. Bir daha gitti. Şurası şu şekilde bir. Gerçi bak 1, 2, 3. Muhtemelen şurası beşli bir dalga. Çünkü mesela şurada küçük de olsa bir tepe düşüş, bir tepe daha var. Genelde bunlar beşli dalgalarda görünüyor. Bu sebeple şöyle bir şey olabilir. Şurası şöyle demiştik. Burası böyle bir üçlü. Hemen büyütelim. Şöyle bir üçlü. Devamında şöyle bir üçlü. Şöyle bir üçlü daha. Ne oldu? Şöyle bir üçlü yapmış oldu. Yukarı gitti böyle bir üçlü. Geldi gitti bir üçlü daha. Bir üçlü daha. Aşağı geliş. Ne olmuş oldu? Şöyle bir hareket oldu. Şimdi buradan ne bekleriz? Yukarı gitmesini bekleriz. Niye bekleriz? Şunu yaptı. Daha da yakınlaşalım. <clears throat> Farkındaysanız hep üçlü çiziyorum. Farklı bir şey çizmiyorum. Fiyat geldi. Bir üçlü daha yapmış. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde düşmüş. Şimdi burada ne yapabilir? 1, 2, 3 yaptı. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Demek ki şurası şu şekilde olabilir. Bu şekilde bir yapı olabilir. Bu şekilde bir yapıysa ne olur? Bir seçenek var. 1, 2, 3 yapar. Ya da burası bu şekilde kalmış. Şöyle bir üçlü olabilir. Bu da ne demek olur? Buradan tamamladı. Şöyle bir üçlü yapabilir. Ya da yeni bir tepe yapabilir. Anlamına geliyor bu da. Şuradaki kısım bir tek işleri karıştırmış. Buraya kadar okey. Şu kısımda şunu şöyle görseydim mesela. Şunu şu şekilde yapsaydım derdim ki evet. Bu şekilde bir düzeltme yaptı. Tekrardan düşecek. Ama şimdilik bu şekilde duruyor. Bizim için önemli olan yine burada bir üçlü yapmış olması. Şimdilik fiyat aşağı sürüyor. Devamında dakikalık grafiklerde incelenmesi gerekiyor. Biz biraz büyük TF'ye geçip bu adam totalde ne yapıyor ona bakalım. Bunu silip temizleyelim ekranı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Devamında ne olabilir peki? Yapar. Bu da şöyle bir üçlü olmasına sebep olur. Sonrasında ne yapar? Şunu yapar. Ya da ne bileyim. Devamında şunu yapar.
Gibi gibi gibi. Birçok farklı olasılığı barındırıyor. Yani görüldüğü üzere yapılar üzerinden ilerlemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5'miş. ABC'ymiş, WX'ymiş, ABCDE'ymiş, WXX'ymiş. Çok da önemsemiyorum açıkçası. Bakıyorum ve ne olabilir diye tahmin ediyorum. Ve diyorum ki evet, burada şöyle bir hareket var. Bunun dönüş noktası neresi olabilir? Hemen buradan alıyorum. Fibimi çekiyorum. Bire birden dönmüş diyorum. Ve diyorum ki buradan bire birden dönmüş demiyorum da. Yani nasıl diyeyim? Fiyat şuralara geliyor, tamam mı? Ya şuralarda mesela stop olabilirsin. Ya da başka bir şey, ne bileyim, para kaybedebilirsin, para kazanabilirsin. Çok da önemli değil ama fiyat buraya geldiğinde şuralara da gidebilir tabii ki de. Ya daha erkenden de dönebilir. Birçok farklı dönüş yeri var yani. Bunu da sizin bir tutup bulmanız gerekir. O ayrı bir nokta. Ama şunu düşünürüm. Derim ki böyle bir üçlü yapıysa eğer burası, ben buradan şansımı denemek istiyorum. Buradan işlemimi alırım mesela. Nereye kadar taşırım? Önce şuranın mesela şu yükselişin 618, şuradan bir TP alırsın. Sonra gelirsin dersin ki şuranın yükselişinden 618'inden bir TP alırım. Bir iki tane TP olur. Dersin ki buradan yukarı bir düzeltme yaparsa tekrardan aşağı taşırım ve artık şuradaki yapı için yeni bir trend temelli alırım ve onun için de yapı çekerim dersin ve şu yapıyı kovalarsın mesela. Gibi gibi. Basit manada işlem kurgulamada bu aslında. Yani bu şekilde basit düşündüğünüzde işler daha da kolaylaşıyor. Başarı şansı da daha da yükseliyor. Çünkü tek bir kalıba indirgiyorsun her şeyi. Elbette ki bu en basit hali. Bunun sayıma dökmesi de var. O kısım biraz daha zor tabii. Ama basit düşünün yani. Bu metinde yazdığım şey de aslında oraya geliyor. O bir tık daha felsefesi, bu biraz daha pratiği. Yani evet, fiyat her olasılığı eleyerek ilerliyor. Ne gibi? Şöyle bir düşüş, ya yükseliş yaptı. Fiyat geldi. 618'e yukarı gitti. Şöyle bir hareket yaptı. Bunu görünce ne diyeceksin? Bu yeni dip yapacak. Niye? Çünkü burası düzeltme. Hayır kardeşim, yapmak zorunda değil. Gelir burada böyle bir hareket yapar. Yeni bir tepe yapar ve kalırsın sen orada. Bu mümkün değil mi? Mümkün. O yüzden belli kalıplara kendinizi sıkıştırmayın. Biraz daha açık görüşlü, açık fikirli olun. Bu da bu şekilde kalsın, kaydedeyim. Ne zamana gerçekleşir ya da yanıldığımız veya doğru olduğumuz belli olur. Ekim'in ikinci haftasına kadar az çok belli olmuş olur. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.